Zombie Apocalypse.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber mükemmel bir hesaba girdim. Ee, takipçimden, takipçimden biri dedi, abi dedi al hesap senin olsun dedi. Ben de yok dedim, sende o senin sende kalsın dedim. Yok abi al senin olsun dedi. Can Y T bana verdi işte arkadaşlar. Ee, hesap şöyle bir inceleyelim. Bakalım ne var ne yok. Ben hiç hiç bakmadım. İlk defa sizinle beraber bakacağım arkadaşlar. yetmiş dokuz bin. Oh, oh, oh. Çantaya girelim. Oha! Bu ne lan? Kar. Hızlı çıkartma. Abi. T R X, Deagle. Hızlı çıkartma yüzde yirmi geldi. Bu ne abi? Bu hesapsa bizimkiler hiçbir şey bunun yanında. Arkadaşlar ben bunların özelleştirmesine ba- bakacağım. Özelleştirmeye merak ettim. Kartlarım dedim. Bismillah. Çok. Elitlere bakıyorum ilk önce. Abi şunlara bak. World Cup iki bin on sekiz, World Cup iki bin on sekiz, World, World Cup iki bin on sekiz, Z V C iki bin on sekiz, Zeytin Dalı. Abi mükemmel ya. World Cup falan var hesapta. Arkadaşlar inim bitmiyor. Tamam bitti lan. <laughs> Hızlı bitti. <laughs> Neyse sıkıntı yok. Ee, şöyle destek kasa materyal. Gümüş deste. Bir tane açsak ne olur? Bir şey olmaz. Lan ben anahtarını satın alıyorum. Niye gümüş sandığı? Niye açamıyoruz? Anahtar yok ki oğlum. Biz anahtarını satın alıyoruz. Neyse boş verin. Evet arkadaşlar şu an bakıyorum. Mükemmel bir hesap. Sınırsız av, av, A U P, kar, ikili bomba, karambit, A W P, Deagle, ananı satayım ne koyduk? Burada ne vardı? Mesela M doksan üç R koyalım. M P T yetmiş altı, bütün sınırsızlar sınırsız arkadaşlar. Yani bütün ana silahlar sınırsız arkadaşlar.
Allah bu hesap mükemmel hesap arkadaşlar. Şuraya bakar mısınız? üç yüz on dokuz beş beş bin dört yüz yirmi bir. Ben mi yanlış gördüm? Evet, beş bin dört yüz yirmi bir arkadaşlar. Leveli seksen üç olacak, az kalmış. seksen iki, yani ilk defa bu kadar güzel hesaba girdim arkadaşlar. Size o kadar söylüyorum. yüz on iki zalsı var hesapta. Harca kazana bakalım. Hiç yatırmamış arkadaşlar gördüğünüz gibi. Zula Pes ne olmuş? beşmiş alınmış bugünküler. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu kadar da hesap. Ee, hesabın adını değiştirelim mi? Ne dersiniz? İlerleyen zamanlarda bakacağız arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayalım. Ee, bir şey daha söyleyeceğim. Açıklamalar kısmında ee, Discord sunucumu bırakacağım. Ee, Discord sunucu, Discord sunucumu bıraktıktan sonra altına Instagram sayfası bırakacağım. İki tane. Bir tanesi e, hesap alım satım yapıyor. Bir tanesi de bu hesabı veren kardeşimizin e, şeye Instagram'ı. Girip bir ona e, Ufuk Korkmaz'dan geldik yapar yazarsanız sevinirim. E, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.